Merhaba. Ama çok fakirim. Aa, orada bir zengin ev var. Acaba orada kim yaşıyor? Çok merak ediyorum. Ama benim elimde olan bunu çok zor şekilde yapmıştım. Ve burada üç tane, üç tane altmış dörtlük toprağım var. Ve bir tane kapım. İki tane de cam, iki altmış dörtlük de camım var. Ve şimdi bunları ne yapmam gerek? Tabii ki de ev yapmam gerek. Arkadaşlar siz bir, siz beni bekleyin bence. Ben de hemen bir evimi yapıp geleyim. Hadi. Hoşça kal. Ay. Ah be. Sonunda evimi bitirdim arkadaşlar. Evimin içini şöyle size göstereyim. Ben çok, ben çok beğendim. Şimdi bari oradaki bir zengin eve gideyim. Kim var? Belki bana yardım edebilir. Hemen gideyim. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Aa, o kim ki? Hemen bir bakayım. Hı, acaba bu kim ya? Merhaba. Merhaba da sen kimsin? Ben fakir. Fakir kız. Sen? Ben de zengin kız. Gel istersen balkonuma geçelim. Olur. Gel hadi geçelim o zaman. Peki geçelim. Gel. Bu tarafa geçelim istersen. Peki olur. Şu orası ev benim. Hmm. İyi güzelmiş. Teşekkür ederim. Sağ ol. Peki bir şey değil tabii ki de fakir. Şimdi o zaman biz dışarıya gezelim sana bir, bir şey alalım. Bir mesela ilk önce bir bedava falan bir şeyler verirlerse ona göre alalım. Onlarla geçiniriz, geçiniriz. Peki hadi zengin. Peki hadi gidelim. Evim güzel mi? Güzel. Hadi gel gidelim. Buradan geçelim.
Fakir fakir kız, hadi kapıdan geçelim. İlk önce nereye gidelim istersen? Bir şurada bankacıya uğrayalım. Bankacı, bankacı bu değil, kıyafetçiymiş. Peki bankacı, bankacı bize bir bedava verir misiniz? Üstte yaz, üstte yazıyor, görüyorsun. Hanımefendi, bak bedavadır. İlk alana ilk bedavadır. Peki peki, teşekkür ederiz. Hadi fakir kız alalım. Peki ilk önce ne kadar alalım? Dur, ilk önce şunu alalım. Kaç tane alıyoruz? Bir yirmi alın. yirmi alın. otuz. otuz alabilirsiniz. Peki otuz aldık zaten. Hadi sen de oradan al Zümrüt. Elmas almışsın herhalde. Evet, elmas aldıydım ben. Şöyle. Yeterlidir bence. Evet. Sağ ol. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Hadi zengin fakir kız, hadi gidelim o tarafa. Peki hadi gidelim. Hadi gel içeriye bak bakalım. Peki. Ben buradayım. Oo, çok güzel şeyler var burada. Hmm, çok güzel. Bir de burada masa takımı var. Peki dur. Oraya koyayım. Sen de bak fakir kız. Peki hadi sen zengin kız bak. Peki bunların fiyatı kaçtı? Hmm, arkadaşlar ben fakir kız. Çok güzel bunlar ya. Çok bayıldım. Acaba kaç T L ki? Zengin kız sorsun. Ona göre ben, ben de alırım. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Keşke bunları bedavaya alabilseydim. <laughs> Şöyle baksanıza arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Şöyle göstereyim. Hadi arkadaşlar gelin zengin kızın yanına, yanına gidelim. Yağmur yağıyor. Herhalde birazdan durur değil mi zengin kız? Evet fakir kız, baktın mı? Evet baktım. Çok güzelmiş. Peki evet öbür videoda alacağız fakir kız bunları. Hem de yağmurda yağmaya başladı durmuyor da evimize gidelim. Ve öbür videomuzda eşyalarımızı alacağız. Yeah. Evet fakir kız, ye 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 ye. Hadi şimdi o zaman gidelim. Evet gidebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kal.